Ya şimdi bakın hani tamam siz de haklısınız ama bana da hak görün. Şimdi insanların bu mağduriyetini kullanarak böyle her şeyi bu şekilde anlatıyorlar ama inanın ben 3 yıldır şöyle anlatayım size. Çok az bir kantaron yağım kaldı. Bunu da bitirirsem 10 kilo kantaron yağı içmiş olacağım.
Maşallah.
Kavanozlarca tahin yedim. Ben şimdi cuma günü tekrar bir endoskopiye daha gireceğim.
Hı.
Yani bakalım hani onda ne çıkacak ama hani artık inan yani ben yoğun bakım hastası gibi evde yatıyorum abla. 2 tane çocuğum var. Yani artık çocuklarımın karşısına yatmaktan yoruldum.
Haklısın.
Eşimin karşısına yatmaktan yoruldum.
Sakin, sakin.
Artık bittim yani gerçekten.
Sakin bebeğim. Sakin. Allah'ın izniyle. Ben sana bir iyilik yapayım hemen. Ben seni kapatıp telefonu bir daha arayacağım.
Tamam.
Aynen bu konuşmalarını Hamit Hoca'ya sesli atacağız.
Tamam.
Ben anlat derdini, bir, bir buçuk dakikayı geçirme. Hocam bana faydalıysa bunu kullanayım, yoksa ben de yapmayın bunu de. Tamam mı? Hadi çocuğum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kapat, arıyorum seni.
Tamam.
34 yaşındayım.
Hı.
2 ayda 4 kere endoskopi yaptırdım, kolonoskopi yaptırdım. İzmir bölgesinde gitmediğim doktor kalmadı. 13 kilo verdim. Hiçbir şey yiyemiyorum. Su içsem içim acıyor. 3 yıldır da yoğun bakım hastası gibi evde yatıyorum. Ne hareket ettikçe acılarım daha çok çoğalıyor. Karnımın içinde sürekli bir acı, sürekli bir acı. Yani soluk aldırmıyor bana, nefes aldırmıyor.
Sana kanser diye bir şey dedi mi doktorlar hiç bu testlerin içinde?
Yok, hayır. Ya kanser testim hep negatif çıktı.
Çok şükür.
O pilorim de yok.
Hı. Test sonuçlarındaki bilgilerini söyleyebiliyor musun? Onları anlat.
Evet, antral gastrit, pangastrit, 5 tane tahrişlerim var, yemek borumda yara var.
Hı.
Bir de hiperemik ödemlerim var.
Hı.
Cuma günü tekrar ben şimdi geçen gün check-up'a girdim. Check-up'ta sadece demir eksikliği, D vitaminim 3'e düşmüş.
Hı.
Onun dışında çok şükür bir şey çıkmadı. Cuma günü endoskopiye gireceğim tekrar.
Hamit hocama ne soruyorsun?
Artık yani hani ben artık yani kurtulmak istiyorum. Artık hani böyle her şeyden umudum tükendi. Bütün her şeyi kullandım. Dediğim gibi alternatif tıpları da kullandım yanı sıra. Yani bu ürün,
Kaç kilo kantaron içtim dedim bana?
ben şimdi elimdeki az bir miktar kantaron yağım kaldı. O da bittiği zaman tam 10 kilo, 3 yıl içinde 10 kilo kantaron yağı içmiş olacağım. Kavanozlarca tahin yedim. 4-5 kavanoz kudret narı yedim.
Hı.
Onun dışında bu şurubu denilen bir şey var. Onu da aldım internetten.
Hiç mi faydası olmadı hiçbirinin?
İnternetten macunlar aldım.
Hiç mi faydası olmadı hiçbirinin?
Kantaron yağı biraz hafifletti ama yok, geçmiyor.
Tamam.
Onun dışında internetten bir tane daha ben bu çam ağacı bir şey varmış.
Hı.
Onu da aldım.
Alo,
Zahide Hanım merhaba, ben Raziye. Nasılsınız?
merhaba, teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İzniniz olursa sizinle bir görüşme yapıp onu yayınlamak istiyorum. Kullanmak için tereddüt eden insanlarımıza, arkadaşlarımıza faydamız olsun diye müsaade veriyor musunuz?
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Şimdi kaç yaşındasınız? Kaç çocuk var? Nasıl bir durumdaydınız beni aradığınızda ve ürünü kullanalı 15-20 gün oldu. Şu anda ne durumdasınız? Baştan konuşabilir miyiz? İlk gün beni aradığınızda nasıldınız?
35 yaşındayım, iki tane çocuğum var. Ben Covid geçirdim. Covid'den sonra çok rahatsızdım. Midemde 5 tane yaram var benim, tahrişlerim var. 3 yıldır gitmedim, doktor kalmadı. 2 ayda 4 kere endoskopi oldum. İçmediğim ilaç, kullanmadığım ilaç kalmadı. Yani her gün Allah'a yalvarıyordum. Yani Allah Rabbim artık canımı al diye o kadar kötü durumdaydım.
Allah esirgesin. Kan kustun değil mi sen Covid'de?
Evet, aynen kan kustum ben Covid'in 5. günü ilaçlardan dolayı. Ondan sonra şikayetlerim başladı. Yani yatalak yoğun bakım hastası gibi evde yatıyordum. Çok araştırıyorum. Ayrıca alternatif tıpı da çok araştırıyorum. Bu esnada siz karşıma çıktınız. Dedim ki hani her şeyi denedim, bir de bunu deneyeyim, ne olacak, ne kaybedeceğim. Zaten hayatım kararmış.
Evet.
Sonra sizi aradım, sizinle görüştüm. Teşekkür ederim, çok Allah razı olsun.
Senden de.
Bentoniti aldım, diş macununu aldım.
Bir dakika. Dur, dur, dur. Orada bir girmek istiyorum.
Hı hı, tamam.
Seninle kaç kere konuştuk aşağı yukarı? <laughs>
Biz 5-6 defa yani ona yakın konuştuk sizinle.
İnanmadın.
Evet, evet.
Ağlıyordun yine.
İnanmadım, aynen inanmadım. Geçmeyecek, olmuyor diye hani defalarca olumsuzluğa kapıldım.
Abla senden beni kandıracaksın dedim bana.
Aynen aynen öyle söyledim.
<laughs>
Hatta kullananlarla irtibatı haline geçirdiniz beni, onlarla da görüştürdünüz.
Evet.
İyileşenleri dinledikçe daha çok umut sahibi oldum. Daha çok cesaretlendim.
Allah'a şükürler olsun.
Yemek yedikten sonra 5 kaşık 5 kaşık alıyorum. Yemek yedikten sonra o yaramın üzerine sıvadığı için içime çok büyük oranda rahatlık veriyor.
Çok şükür.
Aynen.
Kaçıncı günü mide ağrılarını bıraktın ya da koruyucu kullanıyor muydun, mide koruyucusu?
Mide koruyucu, ben kutu kutu ilaç, yani benim bir sepetim var, onun içi ilaç dolu. Günlük yani içtiğim 4-5 tane ilacım var benim. Yara kapatıcı ilaçlar kullanıyorum. Günde 5 tane sadece onu içiyorum. Mide koruyucusu günde 2 tane içiyorum. O derecedeydi.
Bugüne kadar içiyordun değil mi? İçiyordun.
İçiyordum.
Hı.
Aynen içiyordum.
Artık sakın.
Aynen şimdi ben onun yerine, ilaçlar yerine bentonit alıyorum. Bentonit beni mide koruyucunun vermediği rahatlığı veriyor. O yüzden
Kaçıncı günü artık nefes aldın ilk başladığından sonra?
üçüncü günü. Üçüncü günü
Normal seyrin farkını gördün mü üçüncü günü?
üçüncü günü mide koruyucusu ilaçlarımı, yara kapatıcı ilaçlarımı bıraktım ben.
Onların yerine bentonit kullanmaya başladım.
Onlar yarayı kapatmıyor. Onlar daha çok zarar veriyor biliyorsun.
Aynen öyleymiş. Hamit Bey de aynı şeyi söyledi.
Evet. Üçüncü günü gözün açıldı.
Aynen gözüm açıldı. Yani mide koruyucu ilaçlarımı kullan dedim. Hani inanamadım, bana ne oluyor dedim. Hani gerçek mi bu diye gerçekten hani bu şekilde söyledim bunu, hani ailemdeki herkese de paylaştım. Komşularımla falan da paylaştım. Onlar da benim durumumu çok biliyor. Yani 3 yıldır artık hani onlar da benim halime çok üzülüyor. Yani
Senin bir cümlen beni çok üzmüştü. Onu söylemek istiyorum. Abla beni kurtar ne olursun.
tamam. Evet. Evet.
Çocuklarıma da eşime de faydam yok. Ben abla böyle ceset gibi yatıyorum.
Evet. Evet.
Bana ne olur yardım et dedin ya. O gün ben çok üzüldüm senin adına.
Aynen.
Ya Rabbi ne olursun şifa ver, bu sebep olsun dedim.
Aynen abla.
Çok şükür.
Geçecek demiştin aynen. Geçecek, dayan. Hani sen bize yardımcı ol, biz de sana yardımcı olalım demiştin. Bana çok cesaret verdin. Her zaman teşekkür ederim.
Allah, ben teşekkür ederim. Ne güzel. Şu anda ne kullanıyorsun?
Şu anda bentoniti kullanıyorum. Diş macununu kullanıyorum. Su tablosunu kullanıyorum.
Suyla alakalı nasılız?
Suyu içiyorum. Yani onun da etkisi olduğunu düşünüyorum.
Su içebiliyor muydun normalde?
Ya normalde ben hiç yani akşam yatarken "Aa, ben bugün su içmedim" deyip hatırlayıp içiyordum.
Olmaz. Olmaz.
Şimdi su tablosu hani fayda etsin diye yani içmeye çalışıyorum. Daha fazla su içmeye başladım.
İçeceksin ki içtiğin bentoniti vücuttan su akıtıp indirecek, temizleyecek. Yani o orada bentonit orada su içmediğin zaman durması mantıklı değil.
Hı hı,
O sürecek dışarıya. Bak bu çok önemli. Hiçbir şey bilmiyorsan günde 1 litre su içeceksin en az ve kullanım talimatındaki gibi kullan, benim sana anlattığım gibi.
hı
İçtiğin bentonitin vücuttan dışarı akması lazım. İçeride kaldığı zaman olmaz. Hem bağırsaklıkta kabızlığın artar. Bu yani sen suyu içtiğin zaman bentonitle beraber kabızlık gidecek. Bağırsak yumuşayacak, yol açılacak.
hı hı.
Yani sen orada hortum görevi yapacak içtiğin su. Su kesinlikle hayatımızda olması gerekiyor. Bunu unutmayacaksın.
Evet.
Devam. Diş macunu da kullanıyor musun? Memnun musun?
Evet. Diş macundan yani memnunum tabii ki. Kimyasal olanları kullanmaktansa organik bentonitten fayda gördüğüm için onun da içerisinde bentonit olduğu için gönül rahatlığıyla kullanıyorum.
Zaten birinci posta bentonit alanlar ikinci posta faydasını görünce ablam benim bu diş macunu da alayım ben bu sefer diyor. Çünkü ya ağızdan geçince kurutmak başka, içeri girdikten sonra mücadele etmek başka.
Evet. Evet, doğrudur.
Değil mi?
Evet.
Ağızdan onu kurutuyoruz ki virüsler aşağı inmesin, boğazımıza girmeden biz bunun yolunu bulduk. Daha ne güzel bir şey, içilebilir, zararsız.
Evet. Aynen organik olduğu için bentonitte faydasını gördüğüm için yani o yüzden gönül rahatlığıyla kullanıyorum onu.
O zaman ben senin aile saadetini kurtarmışım gibi görünüyor Zahide. <laughs>
Evet, evet, Allah'ın izniyle inşallah ablacığım. Yani herkes, ben de ilk başta tabii ki herkes gibi bu nedir, içersem zararı olur mu diye tereddüt, yani çok tereddüt içinde kalmıştım.
Aldım, ilk gün içmedim, acaba iyi mi yapıyorum kötü mü yapıyorum ama hani sonra içtikten sonra rahatladığımı görünce artık yani gece yatmadan önce bile hani içmeye başladım. Çünkü bana verdiği rahatlığı görünce hiçbir yan etkisini, hiçbir zararını görmedim.
Yok.
Herkes gönül rahatlığıyla kullanabilir, hiç tereddüt etmesinler.
Artık yiyemediğin şeyleri yiyor musun?
Yani yiyorum, <laughs> yiyorum.
Ne yiyemiyordun bugüne kadar?
Ona güvendiğim için yiyorum.
<laughs> Cesaret mi geldi sana?
Aynen, cesaret geldi.
<laughs> Yürek mi yedin Zahide?
<laughs> Ben tonit yedim.
Güzeldi, güzeldi.
Hı.
Şimdi bir şey daha soracağım. Neleri yiyemiyordun da artık yiyorsun? Önemli bu.
Yani çay mesela, çay içtiğim zaman bile çok büyük acı çekiyordum. En azından çay çok sevdiğim bir şey. Çayımı içiyorum. Mesela ciğer yiyemiyordum. Ciğerimi yiyorum. Yani normal yemek, salçalı yemek yiyemiyordum. Ben böyle terbiyeli yoğurtlu tarzı çorbalar içebiliyordum. Hani salçalı yemeklere de dönmeye başladım. Onları da yiyebiliyorum.
Yani ben şöyle bir tabir kullanacağım. İnsani olarak konforlu olan her şeyden faydalanıyor musun artık?
Evet, aynen. Az az da olsa Allah'ıma binlerce şükür bentonit sayesinde.
Kebap yiyebiliyor musun?
Efendim?
Kebap yiyor musun kebap?
Kebap daha yemedim. İnşallah onu da yiyeceğim.
Hadi bakalım. Allah'ın izniyle daha 15 gün oldu başlayalı.
Evet, 15 gün oldu.
Senin durumunda kroniklik var.
Evet,
Sanıyorum ikinci ya da üçüncü tertibi de kullanacağız. Ama çok güzel.
evet,
15 günde bu kadar şey olması benim için çok mutluluk verici. Seni tanıdığıma sevindim.
evet. Ben de sizi tanıdığıma çok sevindim.